Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. Birinci sıramız bu şekilde. 3 ilmek düz, bir ilmek ters. Tekrar 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ters, 1 düz şeklinde devam ediyor. Arka yüzde sıramız.
3 ters ve kenar ilmeği. Devam ediyorum. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmeğimin, 3 düz ilmeğimin 1, ikisini düz olarak ördüm. Daha sonra burada bir arttırma yaparak 3. ilmeği örmeden şişime alıyorum. İpi benden yana alarak aradaki ters ilmeği yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2 ilmek düz ördükten sonra bir arttırma yapıyorum ve 3. ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alarak tekrar bir ilmek ters örüyorum. Arttırmamı yaptım, örmeden aldım, kenar ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü sıramız da bu şekildeydi. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada örmeden aldığım ilmek, bir de arttırdığım ilmek var. İpim benden yanayken bu iki ilmeği örmeden alıyorum şişime. Bakın şu şekilde. Daha sonra diğer iki ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya alarak düz görünen ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar bakın bu örmeden aldığım ilmek ve arttırmış olduğum ilmeğim, ikisini birlikte örmeden sağ şişime aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. Yani yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sadece bu sırada bu ilmeklerimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Devam ediyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Modelin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şimdi burada ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Bu 3. ve 4. olan ilmeğimi başa alacağım. Bakın şu şekilde önden alıyorum ilmeklerimi, yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra bakın şu şekilde şişime taktıktan sonra şöyle ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer ilmeklerimi de tek tek düz örüyorum. İlmek sayımız yine eski haline gelmiş oldu. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar iki ilmeğimi bu şekilde önden alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum.
Şişime taktıktan sonra bu iki ilmeğin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer iki ilmeğimi tek tek düz örüyorum. Bir ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı işlem. Şöyle iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ilmeğe düşürdüm. Daha sonra diğer iki ilmeğimi de tek tek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin 5. sırası bu şekildeydi. Devam ediyorum. 6. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Modelin 7. sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 1 ilmek ters şeklinde. Tekrar 3 ilmek düz, 1 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelimin 8. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurmuş olduk. Model hep bu 8 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Evet. Bakın şöyle göstereyim size. Modeli dediğim gibi bir kez kurduk. Model hep bu 8 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi şu birinci sıradan itibaren tekrar model kuracaksınız. Model üst üste geldikçe anlaşılıyor zaten. Şu anda çok fazla belli değil. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Ve lastik üzerinde bu şekilde durdu modelimiz. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebek battaniyesi yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.